Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, harflerimizin bağımsız isimlerini gördük. Ardından o harflerin başta, ortada, sonda yazılış şekillerini gördük. Bu harflerin yine arkadaşlar harekeli halini gördük. Nasıl harekeyle? Daha önce üstün, esre ve ötre harekesiyle gördük. Şimdi bu üstün, esre ve ötre dediğimiz harekeleri var ya, çift yapalım. Yani iki tane yapalım. Örnek veriyorum. İki üstün, iki esre, iki ötre. O şekilde anlayalım. Bunların geneline, bu üçünün geneline tenvin diyoruz arkadaşlar. Tenvin. Burada yazmışım arkadaşlar. Yani tenvin deyince aklımıza iki üstün, iki esre, iki ötre, en, in, ün gelecek arkadaşlar. Bu konunun gerçekten çok basit olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Daha önceki dersimizde, bundan önceki dersimizde elifin üstüne bir üstün geldiği zaman e sesi okutuyordu. Bir esre geldiği zaman altına i sesi okutuyordu. Üstüne bir ötre geldiği zaman u sesi okutuyordu. Peki bunun ondan farkı ne? Seslendirelim birlikte arkadaşlar. O e iken bundan önceki ders, bu en. O i iken bu in, i iken in oldu. U iken ün oldu. Yani en, in, ön. En, in, ön. Demek ki tenvin harfi mutlaka un veya ün şeklinde okunmalı. Yine kalın harflerimize ve ince harflerimize dikkat ederek okuyacağız. Neden? Çünkü kalın harflerimizde an sesi çıkartır, un sesi. Yani H harfinden örnek vereyim. Han, hin, hun şeklinde okunuyor arkadaşlar. Ra harfi yine istisnadır. İki üstünde kalın okunur. Ran. İki ötrede yine kalın okunur. Run. Ama iki esrede kalın bir harfe iki esre verilmiş gibi okunmaz. Mesela huin, rin, huin, rin gördüğünüz gibi gayet ince.
İnce bir harfte ise okunuşuna devam ederek göreceğiz arkadaşlar. Ben, bin, bön. Artık harflerimizi tanıyoruz. Üzerinde fazla durmayacağız değil mi? Çünkü bu buradaki şekil zaten harflerin ilk derste bağımsız isimlerini okurken orada bu şekillerini görmüştük. Yani şurada keşke başta, ortada, sonda yazılışlarıyla birlikte iki, yani tenvin vermiş olsalardı. Neyse, ben, bin, bön, ben, bin, bön, ten, tin, tön. Mutlaka sonunda ne olacak? Nide'nin n'si. Ten, tin, tön, ne, n, tamam mı? Sen, sin, sön. Peltek harfimiz ve ince harfimiz. Zaten kalınların altını çizmişim arkadaşlar. Şu iki ra'nın da altını çizdim. Çünkü onlar istisna ama kalın okunuyor. Cen, cin, cön. <clears throat> Cen, cin, cön. Cen, cin, cön. Dikkat ettiniz değil mi? Cim harfini okuyuş şeklim biraz farklı. Türkçedeki düz C gibi değil. Ceyhan'ın C'si gibi değil. Bu birazcık ağızda yayılıyor arkadaşlar. Cen, cin, cün. Cim harfi. Cim, cen, cin, cün arkadaşlar. Diğer harfimiz han, hin, hün. İnce bir harftir. Dolayısıyla ona dikkat edelim. Yani en sesi verir. Burada da ön sesi verir. Yani ince harflerde ün, yani ne ün ne un. <coughs> Ün derseniz ü diye bir ses yok Arapçada. Un derseniz kalın harfler un diye direkt seslendirilir. Bu ise daha ince, biraz undan daha ince, üne yakın bir ses. Hün, hün, yani hün dediğimiz zaman olmuyor. Ün oluyor. Hun da olmuyor çünkü kalın harf değil. Hün, han, hin, hun, han, hin, hun, han, hin, hun. Evet, bu da e, sıradaki ilk kalın harfimiz arkadaşlar. Örneğini okuduk. Den, din, dön, den, din, dön, den, din, dön, dön, dön. Ötre halini seslendirirken sese dikkat edelim arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu harf hangi harf?
Zel değil mi? Evet. Peki hangi türden? Yani nasıl seslendirmesi? Peltek değil mi? Peki kalın mı ince mi? İnce bir ses. <clears throat> İnce ve peltek bir harf. Zel. Tenvin verelim. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Hangi harf? Ra. Güzel. Tenvin verelim. Ran, rin, run. Ran, rin, run. Evet, ra, rin derken gayet ince. Ran derken arkadaşlar burada da kalın okunacak. Ran, run, run, kalın. Run yani rün değil, run. Bu harf hangi harf? Zeyn veya Z harfi. Güzel. Seslendirelim, tenvin verelim yani. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Zen, zin, zün. Güzel. Bu harfi söyleyin arkadaşlar. Dişleri var, kuyruğu var. Evet, güzel. Sin harfi. Sini tenvin yapalım arkadaşlar. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Sen, sin, sün. Çok güzel. Bu harfimiz neydi? Evet. Şin. Değil mi? Şin. Böyle ağızda biraz yayılsın. Cim gibi arkadaşlar. Şin. Tamam mı? Direkt Ş harfi yani şırnağın Ş'si çıkmasın. Şin. Şin. Ş. Şen. Şin. Şün. <clears throat> Şen. Şin. Şün. Şen. Şin. Şün arkadaşlar. Bu harfimizi söyleyin. Evet, altı çizili olduğuna göre nasıl bir özelliği var? Sat harfi değil mi? Ve kalın özelliğinde. Evet, kalın bir harf olduğu için kalına göre okun. O zaman ne diyeceğim? An sesi çıkması gerekiyor. San değil mi? Sen dediğiniz zaman sanki bunu sen söylemiş gibi olursunuz. O yüzden mutlaka kalın okumanız gerekiyor. Kalın ve ince bu yüzden önemli. Noktalar bu yüzden önemli arkadaşlar. Harekenin konumu bu yüzden önemli. Bakın iki çizgi, iki çizgi üstte olursa an, altta olursa in, değil mi? San, sin, son, san, sin, son, san, sin, son. Güzel. Devam edelim. Bu harf hangi harfti? Evet, kategorisi belli. Altını çizdiğime göre kalın bir harftir. Ve telaffuzu zor bir harf. Hangi harfti? Dat harfi. Evet, dat harfini tenvin yapalım. Nasıl yapıyoruz? Kalın olduğuna göre an sesi çıkaracağız. İki üstünde. Ban, ban, ban.
İki esrede i'dan böyle i'ye geçiş bir şey olacak. Din, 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 din. Evet, iki ötrede don, don, direkt don diyor. Niye? Bakın, don derken don ile karışmasın. Sesler birbirine yakın ama farklı. Don, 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 din, don, dan, din, don. Güzel. Bu harf ta. Üstün verelim. Şey, üstün diyorum. Tenvin verelim. Tan, tin, don. Hangi harflerden? Kalın harflerden. Güzel. Devam edelim. E, şey, bunu tekrarlayalım. Tan, tin, don, tan, tin, don, tan, tin, don. Van, zin, zon, van, zin, zon. Bu da peltek ve kalın. İki tane özelliği var arkadaşlar. Hem peltek olması, hem kalın olması, hem de hmm, ta harfinden kendisini ayrı göstermek için nokta almış olması bizim için önemli bir harf kılıyor. Van, zin, zon, an, in, un. Hangi harfti? Ayn harfiydi. An, in, un. Hangi harf? Gayn harfi. Güzel. Gan, gin, gun. Ben sorar sormaz siz hemen yapıştırın cevabı arkadaşlar. Bu hangi harf? Evet. Fen, fin, fön. F harfi. Fen, fin, fön. Fen, fin, fön. Güzel. Bu hangi harf arkadaşlar? Altı çizili olduğuna göre evet kalın bir harfimiz kaf değil mi? Kaf, kaf. Önce harfi tanıyoruz. Sonra harekesini verelim harekeyi. Harekesi nedir? Tenvindir. İki üstün. Kan, kın, kun. Harekesi nedir? Tenvindir. Hangi tenvin? İki üstün, iki esre, iki ötre. Bu şekilde tanımlayabiliriz arkadaşlar. Kan, kın, kun, kan, kın, kun. Evet. O sese yakın bir ses daha var burada. Hangi harfimizdi bu? Evet arkadaşlar siz söyleyin. Güzel. Kef harfi değil mi? Kef harfi. Evet, tenvin koyalım. Hangi tenvin? İki üstün. Pekala. Ken. Niye ken? Çünkü ince bir harf. Kin, kün, ken, kin, kün, ken, kin, kün.
Güzel. Bu hangi harf? Lam değil mi? Len, lin, lön. Len, lin, lön. Çok güzel arkadaşlar. Artık yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başladı. Diğer harf neydi? Mem, min, mün. Yani ismi neydi harfin? Mim, mim, mim değil mi? Evet. Men, min, mün. Men, min, mün. Bu harf hangisiydi? İnce harflerimizden nun harfi değil mi? Peki siz bu sefer harekeyi koyun, yani tenvini koyun arkadaşlar. Neydi? Nen, nin, nön. Nen, nin, nün arkadaşlar. Çok güzel. Bunu hem harfi hem harekeyi siz koyun arkadaşlar. Tenvini siz koyun. Güzel. Okuyanlar çoktan bu işi söktüler, anladılar. Artık bu derse ihtiyaçları kalmadı. Bundan sonra tenvin dersini görmeye ihtiyaçları kalmadı. Okuyamayanlar ise videoyu tekrar baştan dinlemelerini tavsiye ederim. Ven, win, vün. Çok güzel. Vav harfimiz. Ven, win, vün. Ven, win, vün. Güzel. Bu harfimiz neydi? H harfi. Evet. H harfini nasıl tenvin koyuyoruz? Hen, hin, hün. Nasıl bir harf? İnce bir harf arkadaşlar. Hen, hin, hün. Hen, hin, hün. Çok güzel arkadaşlar. Eminim konuyu anlamışsınızdır. İçime öyle doğuyor ve devam ediyorum. Son harfimizi okuyarak bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Hangi harf bu arkadaşlar? Bazı, bazı arkadaşlar okurken buna S diyorlar. Yani Y harfi biraz S'yi andırdığı için hani sen, sin, sun şeklinde de okuyabiliyor. Hayır arkadaşlar, Y evet müstakil geldiğinde, bağımsız geldiğinde noktalarını almıyor. O yüzden ayırt edilemiyor bazen. Fakat bu Y harfidir. Yen, yin, yön. Böyle sanki Çince bir şeyler söylemiş. Yen, yin, yun gibi. Yen, yin, yön. Yen, yin, yun. Yen, yin, yun. Evet arkadaşlar, bu dersimizi burada bitirdik. Allah'ın izniyle bir sonraki derste görüşürüz. Allah muvaffak, muvaffakiyetler versin. Rabbim gönlünüze göre versin. İnşallah tez zamanda bu Elifba ile birlikte Kur'an'a geçersiniz. Sizlere dua ediyorum ve sizlerden de dua bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.